Man O'War'un son kez sahaya inişinden günümüze yüz yıldan uzun bir süre geçti. Büyük şampiyon ölümünden sonra mumyalanan ilk at oldu. Hani sanki olur da yeniden doğarsa her yeri sağlam olsun diye. Man O'War sadece bir yarış atı değil, adeta bir kraldı. Geriye büyük bir miras bıraktı. Onun zamanı bir asır geride kalmasına rağmen bugün hala Amerika'nın gelmiş geçmiş en iyi yarış atı listelerinde zirveye oynuyor. Eğer metal müzik dinlemiyorsanız Man O'War ismini Türkiye'de aygırlık yapan torunu Tizway'den ve Tizway'in iki defa Breeders' Cup Classic kazanan babası Tiznow'dan ötürü duymuş olabilirsiniz. Belki Seabiscuit filmini izlemiş, atçılığın en bilinen hikayelerinden birisine yol verenin Man O'War olduğunu da fark etmişsinizdir. Zira Man O'War, Seabiscuit'in rakibi War Admiral'ın babası olduğu gibi Seabiscuit'in de dedesiydi. Man O'War sadece at yarışlarının değil, yirminci yüzyıl Amerikan tarihinin çok önemli bir parçası. Safkan bin dokuz yüz on yedinin Mart ayında Amerika resmen Birinci Dünya Savaşı'na girmeden günler önce doğdu. Hara'nın sahibi August Belmont binbaşı rütbesiyle orduya alınınca bütün yearlingleri satma kararı verdi. Man O'War'un özellikle anne tarafındaki başarısız aygırlar nedeniyle pedigrisi kısmen şüpheliydi. Taylığında konformasyonu da kusursuz değildi. Ancak ortalama bir tayın bin dolara satıldığı Saratoga açık artırmalarında beş bin dolara alıcı buldu. Bu da birden fazla atçının ilgisini gösteriyor. Sonuçta tayı alan iş adamı Samuel Riddle oldu. Birçok büyük şampiyonda olduğu gibi Man O'War da siniriyle meşhurdu. Ahırda yeri kazıyor, eğerlenmeye karşı çıkıyordu. Belki köpek balığı gözlü Halo sülalesi kadar deli değildi. Ama Man O'War'ı da kırmak kolay olmadı. Üstüne kimseyi bindirmiyordu çünkü. Bindirse dahi canı sıkılınca jokeyin üstünden atıyordu. Zamanla seyisi Frank Loftus'la kurduğu bağın öfkesini azalttığı söylenebilir. Antrenörü Louis Feustel, e, tayı düzenli galop yapabilecek bir ruh haline getirmek için çok uğraştı. Sonuçta ödülü büyük oldu. Man O'War iki yaşlılığında bin iki yüz metredeki ilk maiden koşusunu altı boy farkla kazandı. Kazanmaya devam ettikçe kilo yemeye başladı. O dönemler handikap puanlaması acımasızdı. İlk üç startın ardından Man O'War en yakın rakiplerinden beş altı kilo fazlayla koşuyordu.
Ağustos ayında yarış hayatının tek yenilgisini manidar şekilde Upset, yani Türkçe Sürpriz isimli bir taya karşı yaşadı. O gün Man O'War yedi kilo fazlayla koştu. Eski usul starting box'ın olmadığı günlerde Man O'War startı tamamen kaçırdı ve sonuçta rakibini yakalayamadı ve boyun farkıyla kaybetti. İronik şekilde yarış hayatı boyunca Upset'le altı kez karşı karşıya gelip sadece bir kez geçildi. Hani sanki yüz kere birlikte koşsalar belki hiçbirinde geçilmeyecekti. Man O'War'un stili startla birlikte liderliği almaktı. Her zaman sahadaki en iyi attı. Yani sadece koşması yeterliydi. İki yaşlılığında kısa mesafelerde süratini ispatlamıştı. Üç yaşlılığındaysa mesafeler uzadıkça Man O'War daha da iyi koştu. Triple Crown kovalamadı. Çünkü zaten bu kavram bin dokuz yüz otuzlarda Gallant Fox'la beraber anlam kazandı. Hatta Man O'War'un sahibi Samuel Riddle üç yaşlı rakiplere karşı iyice gelişmeden koşmasın diye Mayıs ayındaki Preakness koşusuna kadar bekledi ve Kentucky Derby'yi es geçti. Man O'War üç yaşlılığına yine manidar şekilde Upset'i geçerek başladı. Artık rakiplerinden yedi sekiz kilo fazla yemesine rağmen mesafe arttıkça farklar da artmaya başladı. O zamanlar yaklaşık iki bin iki yüz metre üzerinden yapılan Belmont Stakes'te yirmi boy fark attı. Yine Belmont Park'ta koşulan iki bin altı yüz metrelik Lawrence Realization koşusunda en yakın rakibine tam yüz boy fark yaptı. Herhalde Man O'War'un Secretariat'ın Belmont'taki zaferine verdiği karşılık bu olsa gerek. Amerika'da yirminci yüzyılın atı dendiğinde Man O'War ve Secretariat sık sık karşılaştırılır. İlginç bir detay, Man O'War'un Secretariat gibi rekor üstüne rekor kıramamış olması. Ancak Man O'War'un handikap ve kilo yeme dezavantajı vardı. Bir de zaten önde kaçarak rakiplerini kırdığından ortaya rekor dereceler çıkmadığı söylenebilir. Malum pist ve mesafe rekorları her zaman en büyük koşularda en iyi atlar tarafından kırılmıyor. Bu olay bize de böyle. Maksat rakibe göre koşmak. Rakibe göre koşmak demişken yirmi startın on dokuzunu kazanan Man O'War'un son koşusu şanssız Sir Barton'a karşı bir teke tek kapışma yarışıydı. Şanssız diyoruz çünkü Sir Barton bin dokuz yüz on dokuzda tarihin ilk Triple Crown'ını yapmasına rağmen kimse farkında değildi. Çünkü o dönemler söylediğimiz gibi Triple Crown henüz anlam kazanmamıştı. Sir Barton bin dokuz yüz yirmi yılının Ekim ayında Man O'War'un karşısına çıktığında yarış hayatı boyunca uğraştığı toynak problemlerinden yorgun düşmüştü. Ancak ilginçtir, yine de yarışın açık ara favorisiydi. Man O'War bire yirmi oranla koşuyordu. Tay henüz yaşça büyük rakiplerle koşmadığından rüştünü ispatlamamıştı. Buna karşılık rakibi Sir Barton deneyimli bir şampiyondu. Dönemin kaynakları Man O'War'un neden bu denli sürpriz görüldüğünü ancak bu şekilde açıklıyor. Ama sonuçta Man O'War koşuyu yedi boy farkla kazandı. Koşunun Amerikan at yarışı tarihi üzerinde ilginç bir etkisi oldu.
Bu yarışla beraber Man O'War zirveye yükselirken kötü bir gününde fark yiyen Sir Barton adeta silindi. Yani o kadar silindi ki Sir Barton aygırlık yaptığı dönemde orduya verildi. Man O'War mirasını doğuran kapışma yarışının ardından dört yaşlılığını görmeden aygırlığa ayrıldı. Neden mi? Çünkü artık altmış yedi altmış sekiz kilolarla, hatta belki yetmiş kilolarla koşması söz konusuydu. Sahibi Samuel Riddle atı bu şartlarda koşmak istemedi. Bir yanda Sir Barton aygır olarak çok başarısız olup orduya verilirken Man O'War'un aygırlık kariyeri dışarıya kapalıydı. Şampiyonlar verdi vermesine ama sahibi Riddle'ın kısrak havuzundan dışarı çıkamadı. En iyi yavrusu torunu Seabiscuit'in meşhur rakibi Triple Crown galibi War Admiral'dı. Ancak yirmi birinci yüzyıla uzanan aygır soyu başka bir oğlu, yani War Relic üzerinden ilerledi. Bir yanda War Relic'in oğlu Relic tarafından kır aygırlar Roan Rocket ve Silver Shark'a uzanan ama bin dokuz yüz seksenlerde tükenen bir soy oluştu. Diğer yandaysa yine War Relic'ten çıkma, Tiznov'un ölmek üzereyken dirilttiği, günümüze ve Tizve ile Türkiye'ye kadar uzanan asıl soy. Kısrak ve Gazi koşuları galibi The Last Romance işte bu aygır soyundan çıktı. En başa dönersek, Amerika'da yirminci yüzyılın en iyi atı dediğimizde Man O'War adının mutlaka geçtiğini söylemiştik. Ancak aygırın büyük mirasından geriye iki önemli soru kaldı. İlk soru şu: video görüntülerinin kısıtlı olduğu, savaş sonrası nispeten zayıf bir dönemde koşan Man O'War gerçekten anlatıldığı kadar iyi miydi? İkinci soruysa bence daha makul ve spekülasyona açık. Samuel Riddle Man O'War'u kendi arasındaki kısraklarla sınırlamasaydı bugün soyu nerede olurdu? Zira Man O'War her zaman elit kısraklarla aşım yapmıyordu. Farklı şartlarda belki Nearco ve Native Dancer kollarını doğurup pedigrileri domine eden dönemdaşı Phalaris gibi bir iz bırakabilirdi. Kim bilir?